Kahramanmaraş'ın en büyük tosunu heybetli cüssesiyle görenleri kendine hayran bırakıyor. Onikişubat ilçesinde satışa sunulan bir ton ağırlığındaki Paşa adlı boğa alıcısını bekliyor. Besici Ali Uyduran tarafından yetiştirilen iki buçuk yaşındaki boğa Kurban Bayramı için satışa çıkarıldı. Simental ırkı Paşa adlı boğa, diğer boğa ve sığırların yanında cüssesiyle dikkat çekiyor. Paşa ismini verdikleri tosunun bir ton ağırlığıyla pazarın en büyük kurbanlığı olduğunu belirten Uyduran, Paşa'nın canlı kilosu altmış liradan satışa sunduk. En az beş yüz kilo karkas et çıkacağını tahmin ediyoruz dedi.
Tosunumuzun adı e, Paşa. Paşa bir yaşındayken e, ben Çuhurhisar tarafından getirmiştim. Yaklaşık şu anda iki buçuk yaşında. Tosunumuz bir ton. Kahramanmaraş'ta da daha e, görmedim. Biz aynı zamanda kasaplık mesleğini de yapıyoruz tabii ki ne. Bu işin besiciliğinden ziyade. Tosunumuzun e, yüzde elli beş yüzde altmış randıman e, verir diyorum ben. Bir ton üç aşağı beş yukarı beş yüz elli altı yüz kilo civarında karkas et alırız. Tosunumuz şu anda e, satılmadı. Bu kadar hayvanın içerisinde bir bu kaldı. Taleplerini bekleriz. Açıklanan piyasa altmış beş lira. Ama biz bunu altmış liradan canlı kilo vermeye hazırız. Müşterilerini bekliyoruz inşallah.